Hepinize cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosunu atıyoruz. Daha önce e, yedi adet kanal başlatma girişimim oldu <laughs> fakat hepsi başarısız oldu. Bugün inşallah başarılı olabiliriz. Arkadaşlar şimdi e, kolsuz destesi diye adlandırdığımız Pekka köprü spam destesi oynayacağız. Değişik bir versiyon. Ayrıca benim e, Kara Prens'im dokuz seviye olduğu için onun yerine Şövalye ekledim desteye. Evrimli de olsun diye. Haberiniz olsun. İlk maçımıza geçelim. Herhalde bir maç atacağız zaten bu videoda. Adamda rozet yok. Abo. Şöyle bir şey yapalım. Ama çok fazla hasar. Keşke haydutu yanlış atmasaydım. Şimdi tersten bir koç binici basayım çünkü adam daha çok agresif oynadı. Depremim hazır bina için tam yetiştiremedi. Çok iyi. O Valkür'ü bıraksam mı? Biraz da hasar yeme payımız var ama. Adamda fıçı falan. Heh, tamam vurmuyormuş zaten. Pekka'yla mı çıksam? İksirim dolu beklemek çok yanlış bir şey ama. İksir karında mıyım da bilmiyorum ki. İksir karım boşa gitti. Eğer iksir karında ee, bir şey atamayacağım maalesef. Şöyle bir ana kule aktivasyonu belki. Geldi mi? Geldi. De çok hasar yedik. İnanılmaz. Adam büyülü okçu kitledi. Berbat durumdayız. Hayır, hayır, yanlış attım. Eyvah. Çok çok berbat bir durumdayız şu anda. Hadi. Kurtuldum derken kuleyi kaybettik. Burada deprem falan basılmaz zaten. Her türlü vuracak yani. Oh, tamam, en azından adam iksir harcamak zorunda kalacak. Ben Pekka'yla mı çıksam acaba ya? Koç binicimi tutacak çok bir şey yok. Böyle bir arkadan Pekka'yı atalım. Duruma göre elektro büyücü falan. Hmm. Adam attı. Şöyle bir büyülü okçu atalım. Bait kart atamasın diye.
Hmm. Şöyle bir deprem atıp üstüne koç binici basarsam tamam, çok iyi. Harika. Hayır. Tamam, bir şey olmaz. Çok kötü bir durumda değiliz. Yalnız sadece yirmi saniyemiz kalmış. Evet, destenin adından da bildiğimiz gibi bridge spam'a başlayalım. Adam bina atacaktır muhtemelen. Ben şöyle bir deprem basayım. Ama muhtemelen kaybettik. Hadi Pekka, hadi Pekka, Pekka. Emoji attı. Tamam, bugünlük bu kadar olsun.